Arkadaşlar, bugün jüri oluyorum. Jüri olacağız şimdi. Arkadaşlar kimin jürisi olsak? Bakalım. Arkadaşlar şu e, ben kimin jürisi olsam ya? Bunları çok seviyorum da yani. Şimdi şey yapalım. E, bakalım bakalım kimin ya, ben jürisi olmak istiyorum birinin. Arkadaşlar iyilik yapmak istiyorum ama ben. Aa. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ne yazsaydık? Feride yapsak diyeceğim de. Neyse yapalım. Feride abla. Sana nasıl jürilik yapacağım ben şimdi bilmiyorum. Herhalde videonu izlerken biraz e, herhalde birazcık e, şey olacağım. Stres olacağım çünkü biraz sanki fazla e, şey yani videoda sanki fazla biraz e, şey oluyor. Bilmiyorum. Ayıp oluyor şimdi, öyle demeyeyim ama yani yapacak bir şey yok yani. Ben jüriyim, öğrenmem gerekiyor burada arkadaşlar. Siz, siz yani şu şu videolara bir bakalım. Bakayım.
Bugün sizlerle birlikte A yüz bir, A yüz bir. Harca harca bitmez. Herkesin boyuna göre gelmiş. Yalnız bana büyük gel.
Büyüklük açısından diyorum.
Bakacağım gerizekalı, bakmam gerekiyor. <laughs> Vermiyor da ya. Öyle palavere yaparsan böyle uğraşırız işte. Dalavere kanka, palavere diye bir şey yok. Var.
<laughs> Bu komik olmuş bak Ferideciğim. Komik olmuş canım, o yüzden yani oradan ablaya yani ikiniz de saygısızlık yaptınız. O yüzden gerçek puan doksan dokuz, sahte puan yüz. <gasps> Bakalım. Arkadaşlar eğlenceli şeyler çekmiş mi kız bakalım. Yani ama ben daha böyle şey seviyorum. Yani böyle sıkacak bir şey yapmamıştır umarım. Şey ben çünkü bilmiyorum yani. Böyle tatlı bir şey yaparsa izleyebilirim. Ona göre puan verebiliriz. Yani bilmiyorum. Ev, yeni ev vlogu var. Tek renk. Pembe yirmi dört saat boyunca her şey pembe olmuş. Ya arkadaşlar şey bilemedim.
En iyisi ya Feride'yi ben e, evet seviyorum ama yani şey olarak yani aslında rolü çok da güzel değil rolün Ferideciğim. Özür dilerim Feride ablam. Ben burada jüri olduğum için burada sana doğruları söylemek zorundayım. Şimdi sana diyeceğim ki Feride ablacığım sen e, şey kalp egzersizlerini, nefes egzersizlerini yap. Abla sen biraz zor bir olman lazım. Yani zor bir ol ama yani böyle şey de tatlı da davran. Videoda böyle yani benim gibi düz, yani düzgün derken normal. Yani yani demek istiyorum ki çok tepki veriyorsun. Pardon, yanlış söylüyorum. Ben de utangacım da. Ya arkadaşlar ben ne diyecektim kadına, kafam karışıyor. Bir dakika Feride abla. Şimdi e, sen e, şey yapman lazım. Biraz ben yani benim gibi davranamazsın ama yani zor biri olabilirsin yani. Ama yani eh, eğlendirmen lazım şimdi bizi ama videolarda sanki biraz yani şey gibi değil. Yani biraz daha tatlı ve şey davranmalısın. Yani daha samimi, böyle kalp ıs daha çok ısıtabilirsin. Biraz belki videolarda yani soğuk geliyor sanki. Yani ben seni seviyorum ama videoda böyle bilmiyorum hareketlerin yani yani tam şey değil. Huyuma gitmemiş olabilir, bu normal yani. Herkes yani birbirini sevecek diye bir şey yok ama ben seni e, sen insan olduğun için yani, yoksa yani çünkü senin de bir kalbin var biliyorum. Şimdi ablacığım o yüzden ben burada jürilik yaptığım için ya şimdi sana hangi puanı vereceğim ona göre bakacağım. Test ediyorum şu an seni. Tam gözlemi yapmadık arkadaşlar. Gözlem yapmadan atılanlara yazıklar olsun. Neyse. Bakalım. Feride abla seni kırmak istemiyorum. O yüzden sana seni kırmak istemiyorum, anlıyor musun? Seni kırmayacağım zaten. Zaten seni kıracak bir insan değilim ben. Neyse abone olduk kıza. <laughs> Yanlışlıkla elimizdeydi, ne yapalım. Neyse arkadaşlar abone olalım, yazık kızcağıza. Bir de Feride abla sen e, birazcık şey yapsaydın keşke rolü. Arkadaşlar bence yani kadın yani biraz itici yapıyor. Evet tatlı da yapıyor ama daha böyle tatlı. Yani daha böyle sevgi dolu yapmasını istiyorum. Yani ayarlayacak ama normal düzey olacak.
Yani normal davranacak. Yani deli gibi demiyorum da deli gibi davranıyor demiyorum. Ama eleştirmenlik yapmıyorum Feride abla şu an. Şu an seni eğitim veriyorum sana bildiğin. Şu an ne yapman gerektiğini söylüyorum. Bol bol kitap okursan zekalaşabilirsin. Nefes egzersizleri yap. Rolünde böyle başarılı olmak istiyorsan ilk önce şey davranman lazım. Böyle yani normal. Normal yani. Hepsini karıştırman lazım. Duyguları karıştırırken yaşayacaksın. Evet ama şöyle yapacaksın. Yani gerçekten de film çekiyormuş gibi. Yani onu yani güzel yapıyorsun ama yani biraz fazla yani fazla şey yani bazen şey oluyor yani bazen şey de diyorsun, beni güldürmeyecek şeyler de söylemiş oluyorsun. Yani belki de büyükler içindir bu kanal ama Feride ablacığım yani çocuklara da yapsan iyi olur. Çocuklar da izliyor seni. Yetişkinler e, çocuklarına sürekli şey veriyor. Ben de çocuğum ama ben e, ben bile korktum izlerken, olsun. Feride ablacığım şey özür dilerim öyle dediysem ama yani yapacak bir şey yok. Ee, sen öğrenmezsen nasıl ben nasıl olacak bu şimdi? Sen öyle de, dine bakma yönetmenlerin. Onlar beğenmiş olabilir senin videolarını. Yani herkes yani aynı düşünmediği için evet yani. Ben şimdi farklı düşünüyorum, sen farklı düşünüyorsun. Ama ben senin daha iyi öğrenmeni istiyorum. Şu an. Ben sana şu an eleştirmenlik falan da yapmıyorum abla. Ben seni de seviyorum. Ben ayrımcılık kimseye yapmıyorum. Ben direkt sana e, sonsuz puan, yüz puan verip geçeceğim. Ama şöyle şunu diyeyim. Sen yine de iyi bir insansın yani. Ama yani Feride abla bence Gamze ile arkadaş olsaymışsınız, kavga etmeseymişsiniz iyiymiş. Ya öyle dedin diye üzüldüm kıza. Yani o da size demiş ama yani ikiniz de kıskanç olmayın bence. Direkt arkadaş olun. Yani biz yönetmenler de bir dakika bekle ben bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bu arada siz çok kavga yapıyorsunuz ya. Ben de üzü- üzülüyordum ya. Üzülmemeye karar verdim. Siz istediğiniz kadar kavga yapın arkadaşlar. Siz insanları suçladıkça zaten yani kötülükten kötülük doğuyor. Başka bir şey olmuyor ki. Gamze'yi de üzüyorsunuz yazık. Hassas onlar arkadaşlar demek ki. Ben de hassasım ama yani ben ben bilgi edinmişim bu konular üzerinde. Ben yapacağım ama yani. Ben kendimi bulmaya kararlıyım yani. Ben şimdi e, daha sakin olmaya kararlıyım. Daha mutlu, daha zor bir karakterim olmasına. Yani bu ama onlar yapamıyor işte arkadaşlar. Şimdi onlara da dikkat etmeniz lazım. Yani ben az önce dediklerim için özür dilerim Feride abla ama lütfen bak gerçekten e, demek ki demek ki bir hata yapıyorsunuz ki böyle oluyor yani.
Lütfen dikkat edin böyle davranışlarınıza. Ee, ben yani arkadaşlar ben zaten Feride'nin rolünü biliyorum. Yani berbat da değil ama bana uymadı. Yani hem ya ben ama o istiyorsa nasıl istiyorsa davranabilir. Yet-, yani kalbini değiştirsin yeter. Kalbini derken yani kalbini güçlendirsin. E, nefes egzersizleri yapsın, kitap okusun, öğrensin. Da, daha iyi yapan var çünkü. Onu bilip de şey yap, eden var yani. Çünkü geri kalsın istemiyorum Feride abla şimdi yani. E, siz yani beğenmiş olabilirsiniz rolünü. Ben de beğendim ama e, ne yalan söyleyeyim ki maalesef gerçek puan elli puandı ama yüz puan verdim. Hoşçakalın.